Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım bir panoyu göstereceğim. Burada böyle bizim farklı şeyler yapmamız gerekiyor. Yani böyle seçimler yapmamız gerekiyor. Fakat kameradan yazılar okunmayabilir. Çok küçük yazdım çünkü. Bu yüzden ben kendim size okuyacağım zaten, merak etmeyin. Şimdi en üstte kendi adımı yazdım. Nehir Leyla. İlk şeyimizi okuyalım bakalım. Okuldan sonra ne yaparsın? Eve gitmeden önce arkadaşlarımla top oynarım ve eve dönünce de oyun oynarım. Direkt eve giderim. İlk önce ödevlerimi bitiririm. Sonra uyuma saati gelene kadar oyun oynarım. Bunlardan birini seçin. Sol ya da sağa gidin. Solda eve gitmeden önce arkadaşlarımla top oynarım ve eve dönünce de oyun oynarım var. Sağda da direkt eve giderim. İlk önce ödevlerimi bitiririm. Sonra uyuma saati gelene kadar oyun oynarım var. Aşağıda arkadaşlar birine gittiğinizde hangi tür kitap okursun var. Eğer soldakini seçtiyseniz macera veya aksiyon, sağdakini seçtiyseniz roman veya tarih. Bunlardan birini seçin. Ondan sonra neyi seçtiyseniz okuyacağım şimdi. Eğer macerayı seçtiyseniz maceracısınız. Aksiyon seçtiyseniz öfkelisiniz. Romanı seçtiyseniz romantiksiniz. Tarihi seçtiyseniz çalışkansınız. Bunların da birbirlerine göre şeyleri var arkadaşlar. Mesela macerasında bir gün mükemmel bir maceraya çıkacaksın var. Öfkelisinde bir terapiste gitmelisin var. Romantiksinde gerçek aşkı bulacaksın var. Çalışkanda ise kimsenin gidemeyeceği üniversitelere gideceksin var arkadaşlar. Bu panoyu beğendiyseniz ben size daha fazla yaparım arkadaşlar. Hepinize böyle güzel bir şey olmuştur umarım. Ne yazdığınızı çok merak ediyorum. Yani ne çıktığınızı çok merak ediyorum. Umarım öğreniriz. Hoşça kalın arkadaşlar.